Türkiye'mizdeki, ülkemizdeki 81 ilin tamamında hayvan hareketleri yasaklanmış durumda.
Çünkü Türkiye'nin farklı illerinde SAT-2 serotipi şap hastalığı taşıyan ilk vakalar tespit edildi. Hayvanlarda görülen SAT-2 tipi şap virüsü nedeniyle Tarım ve Orman Bakanlığı talimat verdi. Ülke genelinde hayvan pazarları kapatıldı.
Şap hastalığı çok hızlı yayılan bir hastalık olduğu için hayvan hareketlerinin durması, bütün hayvanların olduğu yerde kalması ve aşılamalar bitene kadar da bu şekilde bir çalışma yapılması gerekli.
Bakanlık hastalığın yayılmasını önlemek amacıyla çeşitli önlemler aldı. Bu çerçevede ithalat, ihracat ve kesim maksatlı sevkler dışındaki tüm hayvan hareketleri yasaklandı.
Şöyle ki yani bir sürü içerisinde bir hayvanda görülse, atıyorum sürü içerisinde 100 hayvan olsun, bir hayvanda görülsün, bir gün içerisinde o 100 hayvana yayılacak hızda bir hastalık.
Erzurum'da da Avrupa'nın en büyük hayvan pazarı olan Doğu Anadolu Canlı Hayvan Pazarı'nda da sıkı önlemler alınıyor.
Özellikle Burdur, Afyon, Balıkesir tarafında patlak verdi bu hastalık. Şu anda ilimizde bu türden bir vaka görülmemiş durumunda.
Erzurum'dan diğer illere yapılacak olan sevkiyatlar durduruldu ve hayvan hareketini önlemek için canlı hayvan pazarları kapatıldı.
Hayvan sayısının da fazla olmasından dolayı bir de Erzurum, Kars, Ağrı, Ardahan buradan batı illerine sürekli sevkiyatların olduğu için buralarda özellikle bu tedbirlerin alınması lazım ki hastalığın önüne geçilsin.
Kurban Bayramı'na 4 ay kaldı. Bunun için de hastalığı yenmek için çalışmalar hızlandırıldı.
Kurban Bayramı'nda da tedbir alınmış oluyor. Bu bir ay 40 gün içerisinde bütün bu aşılamalar yapılırsa bütün hayvanlarımız Kurban Bayramı'nda sevkiyata hazır hale getirilmiş olur. Şöyle ki hastalık bundan 1-2 ay sonra ortaya çıkmış olsaydı kurbanlık konusunda da problem yaşanırdı. Ama şu anda çıkmış olması bir yerde de iyi. Yani her şerde bir hayır var derler. Bu işin hayırlısı da bu yönde. Şu anda aşılamalar yapılır, hayvanların hastalığı giderilirse Kurban Bayramı'nda herhangi bir sorun yaşanmaz.
Hastalığın bir ay içerisinde kontrol altına alınabileceği tahmin ediliyor.
15-20 gün içerisinde, bir ay içerisinde bu hastalığın önüne geçilebilir diye düşünüyoruz. Allah yardımcımız olsun. İnşallah herhangi bir zayiatımız, bir telefimiz olmaz. Hastalık daha fazla yaygın hale gelmeden bu işin önüne geçilir.
Çok hızlı bulaşma riski olan şap hastalığına tedbir olarak Türkiye'de ikinci bir emre kadar veteriner hekim, veteriner sağlık teknikeri ve teknisyenlerin izinleri de iptal edildi.